Emekli aylıklarındaki fark tutarlarının ne zaman ödeneceği belli oldu. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı tarafından emekli, malüllük, vazife malüllüğü, dul veya yetim aylığı alan kişilere fark ödenmesine ilişkin yazılı açıklama yapıldı. beş bin dört yüz otuz dört sayılı T C Emekli Sandığı Kanunu'nun mülga hükümlerine göre emekli, vazife malüllüğü, dul veya yetim aylığı alan bir milyon dokuz yüz yirmi üç bin sekiz yüz elli bir kişinin bir Ocak iki bin on üç tarihinden geçerli olmak üzere aylıklarında oluşan fark tutarlarının aylık almakta oldukları banka ve P T T şubelerine gönderilerek iki bin on üç Şubat ayı içerisinde aylık almakta oldukları gün itibariyle ödeme yapılacağı bildirildi. Buna göre aylıklarını üçer aylıklar halinde almakta olanlardan birinci grupta aylık alanlara Ocak ayı olmak üzere bir aylık tutarında, ikinci grupta aylık alanlara Ocak-Şubat ayı olmak üzere iki aylık tutarında, üçüncü grupta aylık alanlara Ocak-Şubat-Mart ayı olmak üzere üç aylık tutarında aylık farkının tahakkuk ettiği belirtildi. Aylıklarını birer aylık olarak alanlara ise Ocak ayına ait bir aylık tutarında aylık farkının tahakkuk ettirildiği ifade edildi.